Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, petekten e, yeni arı çıkartacağız. Yani daha bebek arı çıkartacağız. Daha doğmamış.
Yani arılara sanki doğum yaptıracağız. Öyle diyebiliriz değil mi Mevlüt?
Evet.
Şimdi başlıyoruz bakalım. Gel yaklaş Mevlüt. Hangisinde olabilir bakalım. Buralarda hep arı var ama.
Ballı olanlar da olabilir baba.
Şuna bir tane bakalım.
Ben de onu diyeceğim.
Bu doğum biraz zor.
Zor.
Sakin sakin bakmamız lazım. Burada olmadı. Şuna bakalım.
Bunda oldu. Oldu, oldu diyorum.
Bunda da yok.
Bunda da olmadık.
Şuralara bakalım.
Ya.
Ha, evet bunda var.
Heh.
Bunda var. Bunu doğum yaptırabiliriz Mevlüt. İçinde kıpır kıpır.
Ne diyor?
Artık ben çıkacağım diyor. Biz de yavaşça
Evet.
Çıkartıyoruz.
Çıkartalım.
çıkartıyoruz.
Çıkıyor, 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 çıkıyor.
Şık.
Arkadaşlar biz denedik az önce e, şey yaptık.
Tamam.
Evet.
Biraz
Ay.
çok yavaş davranmamız gerekiyor ki nasıl
Ay.
Ediniz.
bir doktorun doğumda bebeğe zarar vermemesi gibi biz de arıya zarar vermeden çıkarmaya çalışıyoruz.
Öyle yaptılar.
Şimdi
Şık.
evet, hadi bakalım. Başlıyoruz.
Şık.
Şimdi
Bastır, bastır.
Aa, gözü. Gözü var.
Göz mü o kardeşim?
Evet, gözünü gördüm.
Arkadaşlar şurada bize batırdığı şeyini saklıyor şu açık olan yerde. Batırdığı ne?
çok az
Ve de
İğnesini saklıyor.
kaldı. Çok az kaldı.
ve de
Örümcek gibi.
ve de
Ba bala bandırma.
Bir dakika.
Bala, bala gelmez.
Yok, dikkat edeceğim. Çıkıyor. Zaten kendi de yavaş yavaş gayret gösteriyor.
ben de şık
Çıkmaya çalışıyor. Az kaldı.
Hmm, çıkıyor.
şık
Evet.
Çıktı.
dı.
Allah!
Allah baba.
Bak.
Ben sana dedim.
Balın içine düşürdük ama kurtardık.
Bir şey olmaz. Az.
Evet, burada arımız.
Bir tane daha çıkartalım.
Doğumu yaptırmış olduk Mevlüt.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Evet, kanalı kapatacağız. Sen söyle.
Ben bir daha yaparım.
Arkadaşlar görüşürüz. Ee,
Ben bir daha yaparım.
Takip et, takip etmeyi unutmayın.
evet, de, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.